Rakamlarını hem de şirket haberlerini ama onun öncesine gidelim bir Ahlatcı Yatırım'a Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş olacak karşımızda. Yücel Bey, hoş geldiniz yayına. Özellikle dünün gündeminde ana başlık elbette ikinci çeyreğe damgasını vuran borsalardı. Rekor yükselişti. Fakat bir yandan A B D-Çin temasları, öte yandan vaka sayılarındaki, yeni vaka sayılarındaki artış risk iştahını biraz bozuyor mu? Piyasa bunu odaklandı, bunu konuşuyor. Siz neler söylersiniz? Hem yurt içi piyasalar için sorayım hem de yurt içi tarafta e, yine merak edilen bir diğer unsur gram altındaki sert yükseliş, onu da soracağım izninizle.
Ee, Güzem, evet, e, sorular e, yani zamanım yettiğince cevaplamaya çalışayım. E, birincisi söylediğin gibi e, aslında uzun zamandır da konuştuğumuz e, bu risk algısındaki değişimin zaten ana nedeni e, virüsle ilgili gelişmeler olmaya devam edecek gibi. Burada aslında negatif olarak e, vaka sayılarında söylediğin gibi zaman zaman bölgesel artışlar oluyor. E, bunun kısıtlamacı bazı politikaları da yönlendirdiğini görüyoruz ama e, özellikle ilaç ve aşı çalışmalarının da benzer bir şekilde hızlı ilerlediğini de söylemek gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de dün çok yoğun bir veri seti vardı. Yani özellikle P M I tarafında Haziran veri akışını görmesi açısından hem Avrupa hem Amerika hem Türkiye için. Burada da bir yeni normalleşen o sosyal hayatımızdaki gelişmelerde en azından bir ivme kazandığını, hatta Amerika'daki özel sektör istihdamında da bir ivme kazandığını görmüş olduk. Ben piyasanın bir nebze işte her zaman konuştuğumuz Çin, Amerika, virüs salgını, efendime söyleyeyim ekonomik gelişmeler gibi riskleri hala bir kenarda tutmaya devam ettiğini ve önüne bakarak biraz daha pozitif tarafta kalmaya çalıştığını görüyorum. Dolayısıyla hani borsalar bazlı bakarsak bugünün herhalde en önemli başlığı yine erken gelecek olan tarım dışı olacak. Yarınki Amerika piyasalarının kapalı olması nedeniyle. Dolayısıyla bu veriyi seyredeceğiz ama bu veriyi e, takip ederken, beklerken de şunu görüyorum. Bu risk algısındaki olumlu gelişme e, dolardan bir nebze uzaklaşmayı beraberinde getiriyor. E, aynı zamanda e, altın gibi ürünlerde de son zamandaki yükselişleri bir nebze aşağı doğru baskılıyor. Kısacası borsada e, ben bugün olumlu havanın e, dünya genelinde bir nebze devam etmesini bekliyorum. Borsa İstanbul'da her zaman söylediğimiz gibi yüz on beş bin e, yeni açığa satış uygulaması endeks otuz hisselerinde gelse de e, bence hala e, çok dirençli bir şekilde destek olmaya devam edecek. Orası aşağı kırılmadığı sürece yüz on yedi bin yedi yüz ki dün çok yaklaştık ve sonrasında da yüz yirmi üç yüz yirmi beş bin hedefi devam edecek gibi. Bugün biraz daha yüz on beş bin üstünde tutunmayla ilgili bir piyasanın görme isteği olacaktır. Dolayısıyla yüz on beş bin, yüz on altı bin veya biraz daha üzerinde bir aralıkta ben hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Altınla ilgili Yani özellikle gram altın takip edenlerin bence ons altın grafiğini çok paralel bir şekilde yan yana koyup buradan feyz almaları gerekiyor. Çünkü kur tarafında zaten neredeyse on beş yirmi gündür altı seksen beşte yatay hareket devam ediyor ve bir süre daha benim kanımca böyle bir büyük işte hilal gibi veya yatay bir hani grafiksel bir döngüde gerçekleştiğini düşünürsek buradaki yatay gün içi işleme fırsat vermeyen süreç devam edecek. Dolayısıyla gram takipçileri özellikle ons altındaki bin yedi yüz altmış beş seviyesi altında ve üstünde, aynı şekilde gram altında da üç yüz doksan T L'nin altında ve üstünde yeni stratejilerini oluşturmaları, üç yüz doksan altında, onsta da bin yedi yüz altmış beş altında kalındığı sürece e, aşağı yönlü bir beklenti e, bin yedi yüz kırklara kadar, bu da gramda üç yüz seksen beş T L yapar. Aksi gerçekleşmesi durumunda da bin yedi yüz doksan beş, e, o on yıllık neredeyse altının ikinci tepesi e, ve gramda da üç yüz doksan üç üç yüz doksan altı direnç bölgelerini takip etmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum Gizem.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'ın görüşlerini aldık. Biz hemen başlayalım buradan açılış bekliyoruz.